ABD Başkanı Donald Trump, güvenlik gerekçesiyle 12 ülkeye tamamen seyahat yasağı, 7 ülkeye ise vize kısıtlaması getiren yeni bir kararnameyi imzaladı. Uygulama 9 Haziran'da yürürlüğe giriyor. Kararnameye göre 12 ülkenin vatandaşlarının ABD'ye girişi tamamen yasaklanırken 7 ülke içinse ciddi vize kısıtlamaları uygulanacak. Beyaz Saray, düzenlemenin gerekçesini ulusal güvenlik tehditleri, kimlik doğrulamada yetersizlik ve yüksek vize ihlali oranları olarak açıkladı. Afganistan, İran, Somali, Libya, Yemen, Sudan, Eritre, Haiti, Myanmar, Çad, Kongo Cumhuriyeti ve Ekvator Ginesi vatandaşlarının ABD'ye göçmenlik ve turistik dahil olmak üzere çoğu vize türüyle girişleri artık tamamen yasaklandı. Bu ülkelerden gelen kişiler sadece çok sınırlı ve özel muafiyetlerle ülkeye kabul edilebilecek. Burundi, Küba, Laos, Sierra Leone, Togo, Türkmenistan ve Venezuela gibi ülkelerden gelen başvuru sahipleri ise belirli göçmenlik ve geçici vize kategorilerinde ciddi sınırlamalarla karşılaşacak. Yeni düzenleme 9 Haziran 2025 Pazartesi günü itibarıyla resmen uygulanmaya başlayacak. ABD makamları kararın bazı istisnalar barındıracağını duyurdu. Yeşil kart sahipleri, ABD ordusuna yardım etmiş özel vize sahibi Afganlar, diplomatlar, çifte vatandaşlar ve uluslararası yarışmalara katılan sporcular bu karardan muaf tutulabilecek. Beyaz Saray Sözcüsü Abigail Jackson, bu karar Amerikan halkının güvenliği için alınmıştır ve sadece yüksek riskli ülkelerle sınırlıdır diyerek düzenlemeyi savundu.